Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Bugün sizlerle penaltı atış yapacağız. Yanında Burkay'la. Ne haber Burkay?
İyiyim, sen nasılsın?
Bak.
Bak.
Bir kere de şey geçmesi iyi olacak ya motor.
Ha, hep dün anneannem bizde kaldı. Oraya uyuyamadık ya.
Arkadaşlar 5 atış hakkımız var. İlk önce 5 atışı ben kullanıyorum. 5 kere vuracağım kanka.
Tamam.
Kale buradan buraya işte. Kaleci. Ver.
Oha!
Ver. 5 kere.
Dur.
Ben 5 kere vurdum.
Dur, dur, nasıl kurtardım? Arkadaşlar şöyle kurtardım. İyi izle. Şöyle.
Hoş ne?
Ya hile.
Neyse. Tamam sayılmıyor, tamam hadi.
Allah anca güzel kurtardım. <laughs> Düşüyordu.
5 tane sonra.
Pogba. Ayağımda kurtardı.
No no. No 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 no.
No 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 no.
Ver.
Son anda kurtardım.
Girdi.
Yo.
Hadi be. Susun abi.
Şu an bir tane gol attım.
Evet.
Kaç.
Yo. İki tane daha var oğlum.
Ha, tamam. Al iki tane var.
Son bir.
Nazar değdi ya. Arkadaşlar nazar değdi.
Ya vallahi.
Ya!
Ya! Ya ama ya kazandın işte ilk turu ya.
İki tane atabildi. Arkadaşlar şöyle kurtardım.
Ya tamam anladık Berkay ya.
At. Ya kurtardı. At.
İşte bu. Girmez o kaleye oğlum.
Tamam göreceğiz.
O kaleye gol girmez. Girecek oğlum. Bu girdi.
Ya ne yapıyorum ben?
Bir tane daha kurtarırsam iş biter.
Üç.
İşte bu. İşte bu.
Bu sana gidiyordu ya.
At. Bir dakika topu göster. Ha. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Son hakkın.
Ha.
Evet son hakkın.
Ya.
İşte bu 5'te 0.
Ya.
5'te 0.
1-0 yeniyor.
5'te. Evet. Oğlum o nasıl bir şeydi lan hep kurtardı.
Çocuk Pantera çıktı arkadaşlar. Oh, kafamı vuruyordu.
Şu bir.
<laughs>
Şu iki.
Bu 3. Oy. Güzel kurtardım 8.
Gel.
Şu iki tane. Bu 3.
Bu üç.
Bu 3. Bu 4.
Haydi hocam son hakkınız. Bu dört. Sadece bir tane atış gitmedi.
Aynen. Oy.
Arkadaşlar bakayım. Topu göster. Arkadaşlar evet.
Dışarı.
Yok ya ne dışarı dış direkten döndü.
Evet tamam. Tamam bunu atımı zaten bitti her şey.
Oy!
Direkt.
Ne direkt daha gördün ya atma.
Yine aynı yere gitti.
Vallahi billahi şey geldi. Gol girdi ya, yalan atmıyoruz arkadaşlar, siz de gördünüz.
Hadi ya atacaksın. Lan bu ne ya? Bu ne sende?
Son iki tane attım.
Evet. Ben 3. Bir tane kurtarayım da.
Ben kaç tane attım? Ben kaç tane attım?
İki tane attım. Hadi ya.
Bana acıdı mı?
İşte bu. İşte bu. Bunları atsan da önemli değil. Bunları atsan da önemli değil.
Sen kaç tane attın?
Üçüncüsü. 5'te 4. Sen 3'te 2. Ay 3'te 1. 3'te 1.
Nerede işte bir ya?
O 3 tane şut çektim. Bir tanesi direkt.
Bir kere.
Bir kere direğe vurdum.
Direkt sonra yine buraya geldi goldü.
Sonra bir de ben kurtardım işte.
Sonra şey sen şuraya atladın, top şuraya gelmişti.
Ha.
Ha?
Ha tamam o zaman.
Videoda izlersin.
4'te 2, 4'te 2.
Videoda izlersin.
Tamam 4'te 2. Bunu atsan da bir şey ifade etmez.
Sen kaç tane attın?
Ben 5 tane attım, sen 4'te 2 şu an 2 tane attın. Bir tane daha atacaksın. 4'te 2 yine kazanıyorum.
Sen 4 tane atmadın herhalde.
Attım attım ben saydım.
Tamam ya.
Arkadaşlar toplamda 2 tane. 2-0 öndeyim. İnşallah 3-0 yenerim. Değil mi Berkay?
Hı.
Hayır ne diyor ya?
Hadi.
Oh! Gol! Bu girmeyecek mi hissettim. Girdi mi?
İki tane attı şu an.
Evet. 5'te 5 yapıyormuşum.
Vallahi gidiyor çünkü.
Oo! Nasıl kurtardın? Şu an 4'te 3 yaptım. Ve 5'te 4. Bu ne 5'te 4? Yine 5'te 4. Düşünsene 5'te 5 yapıyormuşsun. Ya zaten ben 2 tane kurtarırsam iş bitti.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bu ekranda geliyordu.
Zaten oğlum ben 2 tane kurtarsam şu an iş bitti ha. Şu an ya işte bu. Ay, iş bitti. İki tanesini atsan da bir şey olmayacak canım. Haydi.
Arkadaşlar bu sizin için.
Ya.
Sizin için değil, başkası için. Eziklerin için.
Sonuncusu. Ya. <laughs> Yine. Evet arkadaşlar. Penaltılarda ilk bölümümüzü kazanıyorum. Berkay'ın kanalında da çekeceğiz. Değil mi Berkay?
Evet.
Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.